Oyun dünyası tarihinin sanırsam en büyük sızıntısı gerçekleşti. GTA 6 gerçekten de sızmış. Bundan bir süre önce bir video yapmıştım, GTA 6 sızmış olabilir diye. Orada bazı yayınlanan görüntüler vardı. Bir saat uzunluğunda görüntülerdi. O hepsini de seyrettim oturup. Sonra onun üzerine de konuştum. Hani dedim ki belki GTA 6 sızmıştır, belki sızmamıştır ama ben sızdığına inanıyorum. Gerçeğe benziyor bu görüntüler diye. Tabii ben videoyu yayınladıktan sonra işler biraz daha kesinleşti. Görüntüler gerçekten de sızmış. Oyun sektöründeki önemli araştırmacı gazeteciler böyle oyunun sızdığını doğrulayan şeyler paylaştılar. Rockstar'ın içerisinin karıştığını söyleyenler oldu. Yayınlanan videoların da büyük olasılıkla kaldırılacağı bir an meselesi. O yüzden de ben kendi videomu uçurdum. Ben ilk paylaştığımda hani gerçek olur mu olmaz mı? Çünkü çok spekülasyona açık videolardı. Şahsen gerçek olduğuna inanıyordum ama daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadığım için hani bu sızıntıları paylaştığımızda ne olacağını da tam kestiremiyorsun. Videonun kaldırılması anlamında söylüyorum. Biz ne öğrendik bu videolardan abi? Ona değinebiliriz. Bu videolar 2019-2020 civarına dayanan videolar. Gelen kaynaklara göre ortaya çıkan videolar oyunun aslında çok çok erken aşamasında yapılan işlermiş. Sonradan oyunun değiştiğini, farklı bir yere gittiğini söyleyenler de var. Fakat bizim gördüğümüz şeyler şuydu. Vice City'de oyunun geçeceği kesinleşti. Evet, kesinleşti. Birden fazla karakter olacak. Karakterlerden bir tanesi kadın olacak demiştik. Evet, bu da doğrulanmış oldu. Oyundaki araç üzerindeki aksiyonların artacağını söylemiştik. Bu da yapılan animasyon çalışmalarından belli ki araçtaki aksiyonlar artacak. Fakat gel gelelim oyunla alakalı en büyük konuya. GTA 6 ertelenecek mi? Şimdi ortaya çıkan bu görüntülerle alakalı oyun niye ertelensin diye konuşulan konular var. Fakat GTA 6'nın kaynak kodlarının da bu görüntülerle beraber sızdırıldığı ve bunun bir hacker tarafından yapıldığı söyleniliyor. Ve bu işi yapan hacker Rockstar tarafından birileriyle kontağa geçme çabasında. Yani elindeki kaynak kodlarını tutuyor, artık onlar için bir para mı isteyecek, başka bir şey mi isteyecek bilmiyorum. Daha önce Half-Life 2'de benzer bir şey olmuştu ve büyük bir krize yol açmıştı Half-Life 2'nin bu sızıntısı. Gene kaynak kodları çalınmıştı. GTA 6'da da benzer bir durum olduğundan ötürü oyunun bir sene iki sene ertelenebileceği üzerine dedikodular dönüyor şu anda. Ben video hazırladığımda tabii olay sadece görüntülerde ve bu görüntülerin gerçekliği üzerine bir konuşma vardı. Şimdi görüntülerin gerçekliği kabul edilmiş durumda artık. Hani son durum update yapayım. Oyun ertelenecek mi ertelenmeyecek mi bunun tartışması dönüyor. Rockstar mesela resmi bir açıklama yayınlamadı. Ama Rockstar durumun farkında çünkü Instagram'daki postlarına yorum sınırlaması getirmiş. Bu muhabbetlerle alakalı şu anda nasıl bir yol izleyeceği merak ediliyor. İnternette şeyi de gördüm. Rockstar şu anda GTA 6 videolarına telif atıyor, videoları yayından kaldırtırıyor gibi şeyler de gördüm. Benim başıma öyle bir şey gelmedi bizzat. Yayından kaldırıldığını gördüğüm bir video da olmadı bu arada, onu da söyleyeyim. Takip ediyorum kanalları yayından kaldırılmış mı diye. Ben bunu çektiğim sırada öyle bir video yoktu ama belki de şu anda yapıyorlardır bu işi, bilmiyorum. Rockstar telif konusunda bu arada çok hassas bir firmadır. Kendi yayınladıkları fragmanları bile yani yayınlarsan, kendi kanalına koyarsan, üzerine yorum bile yapsan pat diye banlar. O yüzden ben GTA 6'nın fragmanlarını falan hiç kullanmam. Hep oyun içi görüntülerini kullanırım. Çünkü Rockstar o konuda gerçekten nalet bir firma yani. Activision da aynı şekilde. Call of Duty fragmanı koyduğun gibi çak çakıyor hemen. Ancak bu tarz spekülasyona açık bir video için yayından kaldıracak mı, kaldırmayacak mı? Bu görüntülerin kendine ait olduğunu kabul edecek mi? YouTube'a bu görüntüler benim oyunuma aittir, bunları yayından kaldırın gibi bir telkinde bulunacak mı? Ay bunu merak ediyorum.
Bundan sonraki süreçte Rockstar'ın yapabileceği şeylerden bir tanesi de önümüzdeki günlerde oyunun resmi bir fragmanını yayınlamak. Eğer öyle planları varsa yakın tarihte fragmanı yayınlamakla alakalı onu belki biraz öne çekip hani en azından oyunun son halini göstermek gibi planları olabilir. Açıkçası oyunun kaynak kodlarının sızmış olması büyük bir tehlike olduğuna işaret. Fakat yayınlanan görüntülerin sızmasının ben Rockstar'ın planlarını çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Pazarlama açısından bazı şeyleri değiştirmeleri gerekecektir elbette. Fakat bugün GTA 6 çıkıp dese ki ben resmi olarak duyuruyorum kendimi kardeşim dese herkes gene GTA 6'nın resmi şeyine odaklanır. Çünkü eminim ki o dönemden bu dönem oyun ciddi değişiklikler geçirmiştir. Çünkü yayınladıkları şeyler ham. Yani bu çok belli, ham görüntüler. Tek korkum bu kodların çalınması muhabbetinin ertelenmeye yol açıyor olması. Onu da göreceğiz. Sadece bir update yapayım istedim. Neden kanalda video yok sorusunun cevabı olsun diye. Hani eğer gelmişseniz GTA 6 ile alakalı bir şey görmüşseniz bu videoyu hazırladım çünkü daha önce video vardı ve şu an niye yok diye merak ediyorsanız eğer sebebi bu. GTA 6 muhabbetlerini Rockstar uçuruyor. Şimdi biraz daha baktım, araştırdım. Rockstar gerçekten de başlamış yani videoları kaldırtmaya. Güvenilir haber siteleri bu yönde haberler yapmaya başladı. Ben hala resmi olarak kendi ellerimle görmedim ama demek ki %100 olarak doğrulanmış oldu. O gördüğümüz görüntüler GTA 6 aitmiş arkadaşlar. Yani bu tabii final ürününe dair bir şey söylemez hala da ama en azından GTA 6 sızdı. Ya bu oyun tarihinin en büyük sızıntısı. Rockstar kadar ketum, içeriden bilgi sızdırmayan, en ufak bir şey bile çıkartmayan bir firma yani oyun tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir sızıntıyla karşı karşıya kaldı. Buna nasıl reaksiyon verecekler o da ilerleyen günlerde göreceğimiz bir şey olacak. Tüm bu olay biraz daha derleyip toparlayıp sonuca bağlayınca bununla alakalı bir genel video yaparız ama şimdilik GTA 6 videosuna dair bir gündemimiz kalmadı artık. Yani gören gördü, görmeyen de birkaç saat sonra bir daha göremeyecek gibi geliyor. Ya da internetin derinliklerine gömülecek gibi geliyor. Böyle. Görüşürüz. Haber edeyim, update edeyim <laughs> dedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video yaptımla kaldım lan. Keşke hiç yapmasaydım. Ama neyse en azından. Aman bilmiyorum ya. Hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay.